Evet, selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yine rank gireceğiz. Bu arada arkadaşlar Kick'te yayınlara başlayacağım. Oradan beni takip ederek yayınlara gelip hem bana destek verip hem beraber sohbet edip beraber Valorant oynayabiliriz. Hadi o zaman videoya geçelim. Takımda bir tane İmo, bir tane de Yücelik 3 var. Arkadaşlar ne oluyor? Riot sen bana bunları gönderemezsin ya. Hani bunları bence büyük ihtimal sakat biri taşımış. Yoksa benim takımıma gelme ihtimali yok bunların. Adamlara geliyor Tejo. Uyan kardeş.
Oğuz uyan Oğuz.
Orada bir çatışma dönüyor ama kimse birbirini vuramıyor. Aynı çatışma şu şekilde oluyor.
Yakaladım.
Kralım bu olmadı. Adam 110'la ölmüyor ya, bir de ghost çekmiş. Kalkan da mı var bu adamda, ben anlamadım ki. Kimden aldı? Başka adam gelemedi mi beni vurmaya?
Bu ne saçma hayat. Bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Canı yok. Canlı adama maç verdik, helal olsun bize. Adamlar bitti. Burada biri var mıdır? Adamlar A mı oynar, B mi oynar?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bir tane daha var orada. Burada silah var. Kıralım.
Ucuzcu.
Şunu alalım.
Helal.
Ben burayı bırakıyorum beyler. Sıkıcı olmaya başladı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Arkadaşlar artık gösteriyorum. Bunu uygulayın. Birini şuraya atıyorsunuz. Birini de şuraya atıyorsunuz. Buraya da bir smoke. Taktiği de kimseye vermem. Ona göre. Sadece benim izleyiciler özel.
Tamam kardeşim.
Etti ölücü gibi. Yo, vurdu.
Sakin.
Çok iyisin oğlum. Şimdi öldü.
90. Ama o tek
Oo, beni yakalamasın.
Buldum.
Geldi lan, geçti.
Koştu, arta biri arta koştu.
Bir düşman
Bana geldi.
CT pushladı, CT pushladı. Tamam.
Bak ya.
Bu adam ölecek, ölmeden şuna bir yardıma gideyim derken.
Art var hala.
Spike A'da düştü.
Nereye koşuyorsun? Kardeşim hemen silah almaya koşma böyle. A var.
Ulan ölecek yani ölmezsin.
Öldü.
Bu adam.
Spike yerleştirildi.
Öl kardeşim böyle.
Bakalım herkes neredeymiş?
Biri orada.
80.
Bir düşman kaldı.
Evet. Tam tahmin ettiğim yerde. Adamlar B'ye giriyor. Adam bir hemen yardıma koşalım. Var mı?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, çok kötüydük.
Ne yapıyor?
Bizim base'e geçti ha Killjoy.
Bir lörke geliyor. Oynatsanız o geç kalır.
Ayakta kalan son oyun. Spike yerleştirildi.
Dikkat
Ya oğlum salın artık, kaç saniye bu ya? Atar mısın?
Anasırları vardır.
Şeyini kırın, anasırları kırın.
Attı ya anasırları. Farklı bir tane var.
Kafes tetiklendi.
Lan!
Oğlum yarlama.
Ayakta kalan
Lan oğlum!
Tek tabanca.
Benim atım.
Kafes tetiklendi.
Atamadım. Ultim de mi gitti? Evet gitti. He tamam yeri.
Bir düşman.
En azından yerleri belli.
Ultim hazır.
Atayım mı smoke?
Oynayacaklar ve
Yakaladım. Kafes tetiklendi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Oğlum Judge.
Gittim mi
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Oğlum kimse yok mu site'da, ne oldu bir anda?
Orada ne oldu ya?
Pofuduk tarlası.
Dur kardeşim geldim, bekle.
Ve işin bitti.
Dönüyor galiba lan.
Son 30 saniye.
Koşuyor be, koşuyor.
Kamera devre dışı.
Bir kişi uzak oynasın, süresi yok.
Bir düşman kaldı.
Bir kişi uzak oynasın diyorum. Adamların hepsi koşturuyor ölmek için.
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal?
Diğerinin canı 5. Gösterme.
Kusura bakmayın ufaklıklar.
Benle Flo burada oynayalım. Siz midden oynasanız da. Daha biri var mı?
Bak şuraya gelecek.
Burada.
Salıyorum. Dolduruyorum.
Sağıma baksana, double atalım.
Gir gir. Sol smoke. Evet. Ne yapalım biliyorsunuz mu? Sage burayı kapatıyor ya. Tejo sen birini buraya atarsın, birini buraya atarsın şeylerini, bombalarını. Biz hızlıca duvarını kıralım. Sonra rushlayalım Sage'e.
Sağımda var.
Şuradan.
Bomba gidiyor.
Şaşkın hazır. Birini buldum.
Solda lan.
Göster gücünü popu.
Smoke smoke.
Zorba hazır.
Sage
Sol sağda.
Git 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 sen.
Beklemeyin orada, beklemeyin orada. Girin. Beraber.
Bir düşman kaldı.
Merak etmeyin çocuklar.
Helal. Oğlum midde az önce ne zorluklar çektim. Ölmemek için var ya direndim direndim.
Allah Allah. Vay be.
Göster gücünü ufaklık.
Salıyorum.
Gece burada.
Zorba hedef.
Öldü o.
Yakın sol, yakın sol, at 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 at. At Sage
Dikkat patlayıcı. Kafes tetiklendi.
Ya çıkamıyorum, ne oldu ama?
Smoke smoke soldan.
Koyayım vuramadım ya.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Spike bende.
Kafes tetiklendi.
Hedefler tespit edildi. Drone düştü.
Neon 101.
Gençleştim resmen.
Bakalım herkes neredeymiş?
Kanka zaman yaratım öldüremiyorum.
Ya hayır.
50 vurdum. Doğru da C bastı.
Orada.
C'ye basmıştı zaten. Ultisi var ama.
Çözmüyor, gitmiyor. Helal.
Bravo.
Neon sesi duyuyor musun hiç orada?
Hayırlı olsun.
Nereye kardeş? Öyle bakıp gitme. Sağda.
Ya kanka bunun vuruşlarını
Bir düşman kaldı.
80 vurdum.
Ayakta kalan son.
Cana gidecek biraz.
Süre.
Bende var.
Ah, kızdım ama.
Aynen kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis atıyorum.
O yedi.
Geliyor. Ne sırası bende.
Bu oynayışa bak ya.
Burada kalayım.
Mit var. Ben mite açık durma Tejo.
Sayda aldıktan sonra
Tamam Gekko körle çık ya, körünü kullansın direkt, tamam mı? Uzun.
Smoke atsana.
Oraya smoke atmana gerek yok ya. Gekko körünü kullansın.
Yok,
Tamam işte Gekko o yüzden körünü atsın diyorum ya.
Şuradan pikleyip vurur oğlum flash ya.
Nasıl yemez ya, yer her türlü.
Ben smoke'tan çıkacağım.
Şaşkın hazır.
Görüş
Birini buldum.
Ya vuruldu.
Poppy bak sağ.
Yani az koş oyna oyna. Kanka arkada beklemeyek. Direkt alalım saydı.
Gel pushlayalım yani. Ben.
Kafes tetiklendi.
Gerek yok ya.
Dikkat patlayıcı.
Kafes tetiklendi.
Kırarım ben.
Ölme.
Ultim hazır.
Sage Revive var ha.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da.
Kaldırırsa ulti atacağım.
Nereye kaldı?
Şaşkın uçuyor.
Kamera devre dışı.
Şaşkın hedef bu.
Şu agresif oyunu başında yapmamız lazım aga.
Ben
Direkt side oynamayın. Bak bir kişiyi düşürdük ya. Diğer adamı kovalayalım. Bak Sage'de zaten bak Sage her zaman burada duruyor, tamam mı? Mid'de de bir kişi duruyor.
Attı volladı.
Atayım mı drone?
Bakın şimdi.
Dolduruyorum.
İçeri oynasana, direkt şuraya oyna. Şuraya.
At şurayı popu.
Gel. Oyna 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 oyna. Koş, beraber yardım edin.
İyisin. Geri dönün bence. B'ye dönün. B'ye dönün. İyisin.
Dön B'ye dön dön dön.
B oyna ya. B koş koş.
Bir düşman kaldı.
Öldü gel.
Tamam orada A'da biliyoruz gelin.
A'da gel. Dur be.
Arkalasana Jet.
Oğlum.
Tamam ya benim ultim var, ellerim geliyor.
Sen full arkada dur. Hele.
Elinize sağlık. Arkadaşlar çok güzel bir maç daha oldu. Bayağı gene çekişmeli oldu. Ben bayağı gene zevk aldım. Güzel bir IGL'lik yaptık takıma. Belki de IGL'lik yapmasaydım kaybedebilirdim. Güzel oynadı takım. İyi yönettiğimi düşünüyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.